Yeni bir ticaret videosundan hepinize daha merhaba arkadaşlar. Ee, hatırlarsınız en son üzerimizdeki paramızı sıfırlamıştık. Ee, şöyle pazarımızı kurduk. Aldığımız pet hala duruyor. Zaten aldığımız e, günden bugüne yaklaşık iki gün falan geçti. Hatta bir gün geçti. Yani daha onun süresi var. Şöyle pazarımıza bakalım. Ee, kırk altı buçuk wonluk bir satışımız var. Fena değil. Hiç satış olmamasından çok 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 daha iyi. E, çünkü elimizdeki itemler biraz e, alıcısına, yani biraz ağır itemler, satılması ağır itemler. Fiyat değişikliği yapar mıyım düşünmüyorum. E, bugün de bu şekilde e, pazarımızda tutarız. E, yarın baktım şey olmuyor, böyle biraz yavaş yavaş indirim söz konusu olabilir. Şimdi e, gelelim bu üzerimizdeki parayı güzel bir şekilde değerlendirmeye. Siz de bu sırada videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi seyirler.
Now here's a story about a woman with dreams, so picture perfect at thirteen and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile.
Arkadaşlar şöyle videoya hemen iki kırk dört ortalama, e, artı iki bir zehir alarak başlıyorum. Şöyle göstereyim. Yani hemen hemen satışımız yaklaşık dört beş bandında olur. Tabii artı basarsak çok çok daha güzel paralar edebilir. Ee, bilmiyorum, belki deneriz. Ee, üstümüzdeki bütçemizi de bizi de fazla yormayacak şekilde buna biraz artı basmaya çalışırız. Umarım bizi fazla yormaz. Arkadaşlar yine fake pazardır diye kayıt açmadım. Ee, şöyle iki won dokuz M'e, e, on dokuz emiş. yedi ortalamalı bir kuşak aldım. Valla ne kadar edeceğini bilmiyorum ama üç won'a koyarım. Giderse buradan da temizinden bir won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, camdan bin beş yüz E P yedi efsun bir gümüş kolye buldum. Şöyle arkadaşım pazarına geldim. E, iki won yirmi M. Bu yedi efsunlar üç won'dan çok rahatlıkla gidebiliyor. Hatta imkanınız varsa buna kumar tarzında altı yedi falan da atabilirsiniz. Ben geçen, e, dört tane altı yedide sekiz metin getirip, e, kırk won'dan sattığımı hatırlıyorum. E, onun haricinde şöyle arkadaşın pazardaki itemlerine bakalım. E, işimize yarayabilecek uygun ne var diye. Artı dokuz. E, yani artı dokuz olmayan itemleri pek fazla ağırlık göstermiyorum. Çünkü biraz zor gidiyor. E, onun haricinde sersemi var, canlılığı var. beş kritik, bin E P, iki won'dan. Aslında, e, bir uygun ama bir tık bekletebilir. Çünkü çok K S yemeye uygun bir ürün. Onun haricinde şöyle kuyruklu yıldız otuz beş M. Aslında bu da ucuz ama dediğim gibi K S yemeye uygun itemlerden biraz uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü artık seri bir şekilde parayı döndürmemiz lazım. Onun haricinde altı yedi günlük money dört yirmi. Yani buradan da yirmi M gibi bir kar olur ama ne zaman satılır? Tabii Allah bilir. Bakalım. Ee, başka da uygun bir şey yok. Olsun, buradan ettiğimiz karla yetineceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir, e, kolye buldum. İnşallah biz gidene kadar çekmezler. E, yorumlarda bir arkadaşımız demiş ki pazarı bulduğun zaman, e, <laughs> bize de gösterir misin? Ha, yakınmış bu arada, çok güzel. E, hemen şöyle bir çekelim. bir won kırk dokuz M, yani beş kritik beş delicili, en kötü ölüsü iki won. Hemen şöyle pazarına geldik arkadaşımızın. on kritikli. E, artı dokuz. Ah, bir dakika, pazarı bozdu. Bu arada şu da çok uygun. Gayet uygun. iki buçuğa gidiyor. Yani otuz M buradan karımız var. yirmi böcek üç savunma. Karanlık falan filan. on iki güç sekiz çeviklik. Onun haricinde kırk ortalama beş metin. bir altmış dokuz artı dokuz demir kask bir yirmi dokuz. beş efsunluları bir seksenden falan gidiyor. Yani şuradan şöyle, e, otuz, şuradan da seksen desek bir won, şuradan da elli, bir won altmış M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hemen şöyle sekiz elli beşe bir tane on x çekiyorum. Ee, gördüğünüz gibi sekiz doksan dört falan şu an piyasası. Ee, arkadaş uyguna kurmuş. Şöyle pazarın yanına da geldim. on kritik, altı metin on dörtten koymuş. Ha, artı sekiz, on kritik, otuz beş S T R'li bir şey var. Onun haricinde yirmi. Şöyle bakalım. Başka uygun bir şey. Yani şuna da bakmam lazım tabi. Olsun, buradan da yaklaşık kırk elli M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar az önceki arkadaşın pazarında, e, şu da gayet uygunmuş. Delici, blok, e, ok on bir yirmi. Bunu da on bir yirmiye alıyoruz. Şöyle en düşük emsali, e, on üç won'a var. Yani on iki buçuğa falan da atsak yaklaşık bir won otuz M gibi bir karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşın pazarında, e, iki tane titan dioksit var. iki won kırk M, yani tanesi bir yirmiye geliyor. E, şu anda sattığımız zaman on altı M gibi bir karı var. Yani tekli tekli. E, maksat pazar boş durmasın. Parayı hızlı bir şekilde değerlendirelim diye. Yani on altı M de fena değil. Ben mesela ilk başladığım zamanlarda üç M beş M karlarla yapmaya çalışıyordum. on altı M de kötü bir para değil yani, taş attık kolumuz yoruldu mu yok. O yüzden hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle üç tane kuşağı, e, ikişer won'dan aldım. iki won yedi M'den sattığımızda yani tane başı yirmi bir M, yirmi M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, yedi M'den yüzlük ayözütleri buldum. Yani şu anki piyasası on beş M.
Her birinden yedi M gibi bir karımız olacak. Maksat üzerimizdeki en bazlı para da biraz erisin. Zaten on bir wonumuz kaldı. Pazara itemlerimizi falan yerleştirdik. Yani şöyle on beş, otuz, kırk beş M gibi bir kar var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, e, aynı şekilde şöyle on birlisini de bir won'dan aldık. Buradan da altmış beş M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Yani toplam buradan bir won on M gibi bir karımız olacak. İnşallah bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle artı dokuz bir alaycı kask bulduk. E, bir won'a. Yani buradan, e, şöyle göstereyim. E, şu gider mi gitmez mi pek emin değilim. Yani şunu da aslında çekip hatta çekelim. Aynen. Buradan otuz, e, buradan da yetmiş M, yani totalde bir won karımız var. Şu şekilde buna da kutsama küresi atıp beş efsun yapacağız. Onun haricinde arkadaşım pazarında şöyle bakalım bakalım. Başka uygun bir şey yok. Güzel. Buradan da bir won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle şa-, e, savaş kalkanı buldum. otuz bir M'e dört efsun. Yani bunlar bir won. Gidecek fiyatı bir won. Ee, hemen çektim çünkü başkası çekmesin diye. Yani pazarı bulana kadar bir tık, e, geç kalabilirdik. Çünkü seri satılan itemler bunlar. E, event çarları olsun, ne bileyim birinci köyde metin çarları falan olsun. Her şekilde satılabiliyor. Şöyle zaten gördüğünüz gibi şu anda bir won'dan aşağı kalkan yok. E, hatta bir won'u da mı geçiyor bakalım. Yani bir won. Yani yetmiş M gibi bir karımız var buradan da. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle beş buçuk won'a değişmelik artı bir şimşek tılsım alıyorum. Ee, pazarda şu şekilde bir tane daha var altı buçuğa. Onun haricinde yedi won falan. Biz de altı buçuğa attığımız zaman bir won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle C H ikide, e, bir tane toprak tılsımı buldum. beş efsun artı bir değişmelik bir won elli M. Bunlar C H birde iki won'a gidebiliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle, e, yirmi üç won'a aldığımız peti yirmi sekiz won'a da bir gün farkla sattık. Yani petten zaten edilebilecek karlar beş won, on won civarı. Ha bekletsek otuza da satabilirdik ama gerek yok. yirmi sekiz won da kötü bir para değil. beş won da hiç kötü bir kar değil. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şu an sabahın beşi, şöyle bir won yirmi beş M'den bir tane abonos küpü aldım değişmelik. Yani sabahın beşinde bile boş durmuyoruz. Bu arada satışımız bir yetmiş falan olacak. elli M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gümüş bilezik buldum. Yani aslında güzel bir bilezik. on rüzgar, on şeytan falan.
Ee, iki won'dan aldık. Yani en kötü değişmelik fiyatı şöyle bizde de var. iki kırk beşe atarız. Fakat bunu üç won'a da atsak gidebilecek bir kabiliyeti var. Onun haricinde şöyle on beş ateş, yirmi ölümsüz, beş delicili bir bilezik var. Ama alıcısını biraz bekleriz diye şu anlık bunu almıyoruz. Fakat burada güzel yani bu bilezik idare edilecek, iş görülebilecek bir bilezik. En kötü buradan da elli M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, en son pazarımızı kurduk, uyuduk. Sabah böyle yaklaşık altı, altı buçuk gibi falandı. Ee, şu an saat dokuz buçuk, yani bir diğer gün, yani o günün akşamı. Aradan bayağı bir saat geçti. Şöyle pazarın çarımıza bir girelim. Ben de sizinle beraber ilk defa gireceğim. Şöyle bir bakalım ne kadar satış yapmışız. Ee, hanemizde ne kadar paramız var. Ne kadar parayı çevireceğiz. Şöyle elli altmış üç won gibi bir satışımız olmuş. Gayet güzel. Hiç fena değil. Ee, bu denli satışlar bekliyorum zaten. Ee, biraz ağır itemlerimiz var. Mesela hani hastasına gidecek bir kuşağımız. Gerçekten ihtiyacı olacak, e, bir sura, yüz S T R'li şeyimiz falan. Şöyle kırk üç ortalamalı, e, üç karanlıklı yani katakomb bombası bir çakır kuşumuz var. Bu atmalık, ya atmalık dediğim pardon, artı dokuz düz fiyatına kurulmuş bir çakır kuşu. Hani aranızda like'ınlar falan varsa şiddetle tavsiye ederim. Şöyle kırk beş ortalama şimşekli, e, güzel bir tane şeytan kanlı çakramımız. Yani bu tür itemlerimiz mevcut. E, onun haricinde nelerimiz gitmiş? İşte dünkü aldığımız, e, bileziğimiz falan vardı. Onlar gitmiş. Abanozlar gitmiş. E, şöyle hatırladığım kadarıyla, e, simyalarımız falan gitmiş. Gayet güzel. En azından, e, doğru bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Az kar ama öz kar. E, zarar etmemek de bir kardır. Unutmayalım. Şöyle pazarımızı tekrar açık. Bu üzerimizdeki kalan parayı yayınlarda güzel bir şekilde değerlendirelim. Siz de hala Twitch'ten takip etmiyorsanız oradan da takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler tekrardan. Arkadaşlar şimdi şöyle kritik delici blok, e, bir tane on x alıyoruz mat. Yani yirmi altı satışımız, yirmi üç aldık, üç won karına. Arkadaşımız para ihtiyacı vardı. Biz de karını aldık, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle şurayı dört won'a alıyoruz. Yani şu iki won'dan fazla eder. Onun haricinde alevler şu anda bir otuz falan. E, altı kötü ruh bir won. Yani beş buçuk altı falan satışımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. E, paraya da şöyle şey çektim. Ne çekmiştim? Yakut çektim. Şöyle de attım. E, o yüzden paramız kalmadı. Kaydı almayı unuttum. Şunları bir satalım. Ondan sonra inşallah tekrardan item alıp satmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar şöyle, e, sekiz won elli M'e bir tane on x çektim. Hemen göstereyim. E, buradan da yirmi M bir karımız var. Maksat pazar bir şekilde dönsün. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle de yedi won, e, on M'e bir tane granül çektim. yedi yirmi beşe de bizim satışımız var. Yani on beş M'de buradan karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle de bir won, e, on üç M'e bir tane göstereyim hemen. on x aldık. Yani bir on dokuzluk satılır. bir yirmi üçe de bizim satışımız olur. on M'de buradan karımız olur. Şimdi simya neye göre alıyorum? Kaç M karla alıyorum? Hemen şöyle söyleyeyim. Antika simyaları en az beş M olmak şartıyla, e, efsanevileri on, mitleri de on beş yirmi, artık ne kadar düşüğe bulursak bu şekilde yaptığımız zaman seri seri pazarımıza satılabiliyor. E, yani on M deyip geçmemek lazım, yirmi M deyip geçmemek lazım. Yani hiç farkına varmadan yarım saat içerisinde on tane item bile alsanız bir won para kasmış oluyorsunuz. yirmi tane yirmi M'den alsanız beş tane ya beş tane item alıp satsanız yine bir won kasmış oluyorsunuz. Bunlar kötü paralar değil. Zaten bu şekilde birikiyor. Para her zaman küçük parayla birikir. Bunu unutmayın. Arkadaşlar şöyle üzerimizdeki en bazlı parayı bitirmek için iki tane kuvars kumunu yirmi M'den çekiyoruz. Bunların tanesi on altı, yirmiye falan da hatta gidebiliyor. Yani bunlar peynir ekmek gibi satılıyor ama çoğu kişinin de aklına gelmiyor. O yüzden buradan on iki M'imizi cebimize koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hemen şöyle iki ona bir tane atmalı kuşak çektik. on M'de buradan karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle sekiz yetmiş beşe bir tane safir alacağım. Ee, üç efsunlu. Yani efsunun ne olduğu önemi yok. Bu üç efsunlar dokuz won'a gidebiliyor. Yani buradan da yirmi beş M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane on x'i bir won'dan alıyoruz. bir won yirmi üç M'den de bizim satışımız var. Yani yirmi üç M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşa da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi şuraya şöyle beş won veriyoruz. Yani ederi zaten yani beş otuz beş kırk falan bizim satışımız olur. Ee, kötü ruhta hediyesi. Maksat arkadaşın işi görülsün. Teşekkür ederiz. Güle güle harcasın. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, bir on yedi, bir on sekiz, bir on dokuzdan, e, <clears throat> dokuz tane hep kuponu topladım. Yani bunlar gece bir otuz falan çok rahat olur. Çünkü dün otuz dört otuz beşti. E, hep kuponları çok çabuk gidiyor. Bir de bu arada çark var Nesne Market'te. Çark çeviren insan çok oluyor. Yani ben bunları bir otuz üçe falan atacağım. Şöyle tanesinden on beş M gibi bir karımız varsayarsak otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yani hemen hemen bir buçuk won gibi bir karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şurayı on iki won'a alıyoruz. Ee, para nereden geldi? Hemen şöyle göstereyim. on iki won, on üç won'da bizim satışımız olacak. Seri giden itemler olduğu için bu itemlere düşük karını alabiliyoruz. Ee, bizim bir sura zırhımız vardı canavarlı artı dokuz. Onu yüz beş won'dan sattık. beş won'un arkadaş birkaç gün içerisinde verecek.
Yani dediğim gibi bu tür itemleri, işte app kuponlarını falan, e, düşük karlı alabiliriz çünkü hızlı satılıyor. O yüzden önemli değil ne kadar kar olup olmadığı. E, kar kardır. Devam. Arkadaşlar şimdi burayı iki won'a alıyoruz. Yani satışımız iki buçuk falan olur diye tahmin ediyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Arkadaşlar şimdi iki alev, iki de titan dioksiti dört won'a alıyoruz. Arkadaşımız sağ olsun bize çok güzel bir kıyak yaptı. Ee, yaklaşık beş buçuğa falan satışımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle iki won'a da iki tane titan dioksit alıyoruz. Tekrar aynı arkadaşımızdan. Ee, bu arada saat gecenin üçü. Biz Twitch'te yayındayız. Böyle parayı veriyorum. İçinden çıkanları karıyla bana satıyor. Sandık getiriyor. Tekrar açıyoruz. Ee, güzel bir etkinlik. Yani her turda en az altmış karımız var. Bu işten en iyi biz çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar merhaba. Ee, dün hatırlarsınız en son bir zırhımız vardı. Zırhımızı sattıktan sonra, e, toplu şekilde itemler falan aldık. Sandık aldık. Ee, onun haricinde, e, biraz pazar falan çevirmeye çalıştık. Sonra tabii ben yattım, çalıştım falan filan. Şimdi eve geldim. Şöyle bir pazarıma bakmak istiyorum. Ne kadar bir satışımız var. Ee, pazarımızda yetmiş yani seksen buçuk wonluk bir satışımız var. Güzel, gayet güzel. Şimdi paramızı üstümüze alalım. Ee, güzel bir şekilde inşallah değerlendirelim. Hala satılacak biraz ürünlerimiz var. Yani yaklaşık şöyle bir iki yüz elli üç yüz hatta yani daha fazla, ee, wonlara satılacak itemimiz var. Ee, gelecek bölümde inşallah, e, pazarımız daha daha dolu dolu güzel güzel olur. E, tabii sizlerin de sayenizde. Benim oyun içinde ismim S K Narissa, kanal ismimle aynı. E, tek hesabım bu. Loncamız olarak, e, follow oluşturduk. Yani Twitch'ten bizi takip etmeyi unutmayın tarzında. E, bu arada Twitch'te yayınlara da katılırsanız çok mutlu olurum. E, oyun içerisinde sormak istediğiniz sorular, sorular olur, başka şeyler olur. Mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.